Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dokuz Ocak iki bin yirmi altı Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu konusunda detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Hava durumuna sizlerle birlikte bakacağız. Marmara bölgesinde beş ilimiz bulutlu, diğer illerimiz yağmurlu ve kar yağışlı. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık on bir, en düşük sıcaklık eksi iki derece. Ege bölgesi yer yer kar yağışlı, yer yer yağmurlu. Ege bölgesinde en yüksek sıcaklık on üç, en düşük sıcaklık sıfır derece. Akdeniz bölgesi çoğunlukla yağmurlu, yer yer kar yağışlı. Akdeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık on yedi, en düşük sıcaklık bir derece. İç Anadolu bölgesi çoğunlukla kar yağışlı, yer yer yağmurlu. İç Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık dokuz, en düşük sıcaklık sıfır derece. Karadeniz bölgesinde sahil şeridi tamamıyla yağmurlu, iç kesimler kar yağışlı. Karadeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık on altı, en düşük sıcaklık iki derece. Doğu Anadolu bölgesi tamamıyla kar yağışlı. Doğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık beş, en düşük sıcaklık eksi on derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık on iki, en düşük sıcaklık eksi sekiz derece. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte dokuz Ocak iki bin yirmi altı Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.